Nevşehir'de masaj salonuna fuhuş operasyonu düzenlendi. Operasyonda masaj salonu sahibinin ortağı ve bir işletme müdürü fuhşa teşvik, aracılık ve yer temin etmek suçundan gözaltına alındı. Nevşehir'de masaj salonlarında masaj adı altında fuhuş yaptırıldığı ihbarı alan Nevşehir Emniyet Müdürlüğü, Asayiş Şube Müdürlüğü Ahlak Büro Amirliği ekipleri, Nevşehir Cumhuriyet Başsavcılığı'nın talimatı ile teknik ve fiziki takip yaptı. Yapılan çalışmalar sonunda 13 genç kadının zorla masaj salonlarında çalıştırıldığı ve zorla fuhşa teşvik edildiği tespit edildi. Tespiti yapan polis ekipleri operasyon için düğmeye bastı. Aralarında işletme sahibi olan 2 kişi ve bir sorumlu müdürün de olduğu 3 kişi gözaltına alındı. Yapılan operasyonda 3 adet lüks araca ve şahısların kaldıkları evde fuhşa teşvik, aracılık ve yer temin etmek suçundan kazanıldığı düşünülen yüklü miktarda paraya da el konuldu. Operasyon çerçevesinde ayrıca 250'ye yakın kişinin de ifadelerine başvurulduğu öğrenildi. Gözaltına alınan 3 şüphelinin emniyetteki işlemleri ise devam ediyor.